Soner Yalcin, 28 Nisan 2020. Erdogan sormuyor mu? Barışlar için toplam 19 yıl hapis isteniyor. 19 sene. MİT şehidinin haberini yapmanın cezası tam 19 sene. Taksirle insan öldürmenin bu kadar cezası yok. Silahla yaralamanın bu kadar cezası yok. Silahlı yağmanın, gaspın bu kadar cezası yok. Cinsel tacizin, cinsel saldırının bu kadar cezası yok. Hırsızlığın bu kadar cezası yok. İnsan ticareti yapmanın bu kadar cezası yok. Zimmetin, rüşvetin bu kadar cezası yok. Alıkoymanın bu kadar cezası yok. Başkasının malına zarar vermenin bu kadar cezası yok. Düşman devlete maddi yardımın bile bu kadar cezası yok. Casusluk yapmanın bile bu kadar cezası yok. Söyler misiniz? Barışlar ne yaptı? MİT şehidi haberi yapmanın cezası 19 yıl, öyle mi? Oysa Erdoğan kimselerin bilgisi yokken MİT Libya'da başarılı işler yapıyor diye haberi Sağır Sultan'a duyurdu. TBMM'de basın toplantısı yapan milletvekili Libya'da MİT şehitleri olduğunu söyledi. Devre arkadaşları MİT şehidinin haberini, fotoğrafını sosyal medyada paylaştı. Tüm Manisa'ya şehit cenazesine katılmaları için haber salındı. Şehit cenazesine teşkilat yazılı çelenk gönderildi. Ama MİT şehidinin adını yazmayan, ailesinin kim olduğunu belirtmeyen, köyün ismini bile bildirmeyen gazeteciler hakkında 19 yıl hapis istendi. Sadece tek bir haber sebebiyle 19 yıl ceza ne demek? Hapis yatmış Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu nasıl suç ceza orantısı demiyor mu? Zorlama var. Barışlar hakkında hukukun genel prensipleri ayaklar altına alarak 19 yıl hapis isteniyor. Bir haberden iki suç çıkarılıyor. İddianamede diyor ki, hem Türk Ceza Kanunu'nun 329'a 1. maddesine göre yargılansınlar, hem de MİT Kanunu'nun 27'ye 3. maddesine göre yargılansınlar. Yani hem devletin güvenliğine ve siyasal yararlarına ilişkin gizli kalması gereken bilgileri açıklama, hem de istihbarat faaliyetiyle ilgili bilgi ve belgeleri ifşa etmek iddiasıyla yargılansınlar. Madem bu kadar zorlayacaklar, bir haberden 10 suç çıkarsalardı.
Bu dosyada olağanüstü bir hal var. MİT şehidi haberiyle ilgili savcılar Barışlar hakkında MİT Kanunu'nun 27'ye 3. maddesinden gözaltı kararı verdi. Keza tutuklamaya sevk de bu maddeden yapıldı. Ve itibarıyla sulh ceza hakimleri de bu maddeden tutuklama kararı verdi. Birden ne olduysa MİT Kanunu 27'ye 3'ten açılan dosyaya Türk Ceza Kanunu'nun 329'a 1. maddesi eklendi. Böylece Asliye Ceza Mahkemesi'ne gidecek dosyanın Ağır Ceza Mahkemesi'ne gitmesi sağlandı. Bu süreçte başka ne oldu? Mecliste infaz yasası görüşülürken gece saat 03'te operasyon yapıldı. MİT suçları af kapsamı dışına alındı. Bunların sadece MİT şehidi haberinden kaynaklandığında beni kimse inandıramaz. Barışların cezalandırılmasının gerçek sebebi ne? Kanun oyunlarıyla siyaset yapma hakkı elinden alınan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu zorlama niçin demiyor mu? Sır mı kalmış? Burası Türkiye. Bu memlekette sadece gazeteciler suçlanır. Madem devletin güvenliği konusunda bu derece titizsiniz, ne diye halkın ve siyasal parti temsilcilerinin cenazeye çağrılmasına izin verdiniz? Hadi istihbarat zafiyeti diyelim. Çağrıdan haberdar olunca MİT görevlileri neden cenazeye katıldı? Yahu parti görevlisi fotoğraf çekiyor. Müdahale eden yok. Çok soru var. Geçeyim. Madem bu derece güvenliğe önem veriyorsunuz, MİT binasında tören yapılsa daha iyi olmaz mıydı? Hele teşkilat diye çelenk göndermek de ne? Neyse. Devlet görevlileri sorumluluk almayacak, haklarında soruşturma bile açılmayacak ama gazeteciler hakkında 19 yıl hapis istenecek, öyle mi? Evet, burası Türkiye. Suçlu hep habercilerdir. Daha 2 yıl önce, tarih 8 Mart 2018. Yargıtay 16. Ceza Dairesi şu kararı verdi. Gizli kalması gereken bilgi, kamuya açıklanmış herkesin bildiği şey haline gelmişse sır olmaktan çıkar. Buna rağmen iddianame dosyada şartları olmamasına rağmen ısrarla Türk Ceza Kanunu'nun 329'u 9 1. maddesini neden zorladı? Ki milletvekili Ümit Özdağ hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan fezlekede yönetilen suçlama da sadece MİT Kanunu'nun 27'ye 3. maddesi. Neler oluyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan tek haber yüzünden 18 sene hapis cezası olur mu diye sormuyor mu?